Günlerdir boşuna bekliyoruz. Bence sen git artık. Ben de birkaç saat durup sonra ne yapacağımı bilmiyorum. Annem evleniyor. Bugün bu evde benim yüzümden.
Hiçbirimiz buna izin vermeyeceğiz, merak etme. Ayrıca ben de hiçbir yere gitmiyorum. Bu iş çözülene kadar beraberiz. Ne oldu?
Sen çok iyi bir adamsın Selim. İnsanın aklının başına gelmesi için büyük felaketler yaşaması gerekiyormuş.
Aklın başına mı geldi yani? Bu mu?
İnanması zor. Biliyorum. Başlarda ben de kabullenemedim. Ama şu son haftalarda yaşadıklarım aslında aslında ailenin bu dünyadaki her şeyden önemli olduğunu kanıtladı bana. Pişmanım. Üzgünüm. Keşkelerle doluyum.
Sana inanmayı o kadar çok isterdim ki Melisa. Ama biz bu işi çözelim. Çözdükten sonra sen yine aynı Melisa olacaksın. Buna adım gibi eminim.
Olmayacağım. Sana yemin ediyorum olmayacağım.
Biz sana çok inandık Melisa. Çok inandık biz sana. Neyse tamam, konuşmayalım bunları, boş ver. Bırak her şey kırıldığı gibi kalsın. Melisa fotoğrafları versene.
Ne oluyor Selim?
Versen ya, ver.
Tamam da ne oldu söylesene.
Melisa ver şu fotoğrafları. Ver hadi.
Ah. Selim ne oldu?
Bak. O adam her gün belli saatlerde buraya geliyor.
Ee, ya ne olmuş?
E'si korum olmadığı belli. Buraya geliyor. Böyle birkaç saat kalıp gidiyor.
Yani Selim çıldırtma da söyle ne oluyor?
Allah kahretsin ya. Ben daha önce bunu nasıl fark etmedim?
Bakayım. Elindeki çanta sağlık çantasına benziyor.
Evet benziyor.
Doktor olabilir mi? Yoksa...
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var.
Ya bir anlatmama izin vermiyorsun ki.
Açmıyor bak, açmıyor telefonlarımı.
Ya o adam yaşıyorsa? Yine de Cihan'la evlenecek misin?
Yaşamıyor. Biliyorum.
Ya soruma cevap verir misin lütfen?
Anneciğim. Bil- Bilmiyorum anneciğim. Baksana Cihan günlerdir bulaşmadı bize.
Senin gibi bir kadın böyle bir zorbaya boyun mu eğecek gerçekten?
Ya adam ölmüşse?
Melisa hapse girmeyi göze aldı.
O yapamaz orada. Sen de biliyorsun hapishaneyi.
Bu bir fedakarlık değil ama.
Bir gün, bir gün anne olduğunda anlayacaksın beni. Şu an anlamanı beklemiyorum.
Göz göre göre senin evlenmene izin veremem ben.
Artık çok geç anneciğim. Nikah bugün oluyor.
Olmayacak. Olmayacak. Olmayacak.
Cennet! Cennet dur!
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.